1 kilo zeytin, 1 kilo peynir almayan fındığı anca böyle kesersin. Alın size 80 lira. Alın size 80 lira. Anladın mı? Gel kardeşim. Çek. Bu kadar emek ver. 1 kilo zeytin alamayayım. 1 kilo peynir alamayayım. Ondan sonra hamallığını yap. Ne gerek var? Problem mi var? Kökünden hallediyorum. 80 liraya fındık toplayıp da şımaracağımıza bir tarafımız kalkmasın. En güzeli böyle meseleyi kökünden halletmek. Yeter lan. Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla? Hangi bir bilir kişi size bunun maliyetini çıkarttı da fındık fiyatını belirliyorsunuz ya? 500 lira yomye. 15 kilo fındık toplasa bir işçi 1050 lira yapıyor. 500 lirası yomye. Ayıtlaması, gübresi, ilacı. Nerede arkadaş? Benzini. He, nerede? Ayıp ya. Masa başından böyle bu işler olmuyor. Biraz insanların içine çıkın. Tarımcıyla yüz yüze, üreticiyle görüşün. Adam masanın başında, klimanın altında fındığın değerini biçiyor. Allah. Bak böyle daha değerli oldu işte. Alın size fındık. Ayıp ya. İnsanlarla dalga geçiyorsunuz ya. Hiç olmazsa odun yaparız da odun parası vermeyiz. Daha karlıyız odun parasına.
Yazıklar olsun ya. Bir peynir olmuş 200 lira. 150'den aşağı zeytin yok. Yemeyelim değil mi? Doğru söylüyorsun. Niye zeytin yiyoruz ki? Niye zeytin yiyoruz? Niye peynir yiyoruz ki? Çek şöyle komple kes. Kesip atacağım. Bundan sonra fındık falan yok. Üretip de başımıza bela mı edeceğiz ya? Tasarruf, tasarruf diyorsunuz. Kemer sıkın diyoruz. Biz sıkıyoruz kemeri. Doğalgazdan elektrik üretiyoruz. Sokak lambaları güpegündüz yanıyor. Akşam da öyle, sabah da öyle. Niye hiç tedbir alınmıyor? Her haltı vatandaştan bekliyorsunuz. Bu ülkede evlat yetiştirirken aman oğlum, aman kızım oku, devlete bir kapak at. Ondan sonrasını merak etme. Sırtını devlete yaya mantığıyla nesil yetiştiriliyor. Tabii yetiştirilir. Şu rezilliğe bak. 80 lira fındık. Ayıp ya.